Aptal! Aptal kız! Elinde sonunda yakalayacağım seni. Bülbül gibi öttüreceğim seni. Ejder'in yerini söyleyeceksin kızım. Ejder'in yerini söyleyeceksin. İntikamını alacağım bir tanem. Seni benden alanları toprağa gömeceğim. Söz veriyorum. Söz. Akıncı. Neredesin? Ölmediğini biliyorum. Sana ihtiyacım var. Bunu sensiz başaramam.
Çok mutluyum. Ya Hicabi, ben çok heyecanlıyım. Yarın beni istemeye geliyorsunuz. Sonunda oldu ya. Evleniyoruz sonunda. Hala inanamıyorum ya.
Ben de inanamıyorum ama Allah'ın izniyle evleneceğiz.
E tamam o zaman. E, ben şimdi eve geçeyim. Erkenden uyuyayım. Sen de eve git bak, erken uyu. Uykunu al. Uyumadan önce de bana bir fotoğraf gönder. Tamam mı bıdığım?
Fotoğraf mı?
Hı hı.
Tamam, sana bir öz çekim yaparım.
Öz çekim? Ha selfie. Tamam fark etmez. Aynı şey. E görüşürüz o zaman.
Tamam. İyi geceler.
Hoşça kal.
Hadi.
Hocam! Hayır! Hocam! Beni affedin. Sizi kurtaramadım.